yedinci ayın dokuzuna kadar, Temmuz'un dokuzuna kadar Yüksek Seçim Komiserliği bir gün mamur olarak görev yapan sandık başında on birinci ayın on birinde onları davet etti. Onlar için şey üzerinden bir e, başvuru rabıta attı. Onun üzerinden herkes başvuru yapabilir. Türkmeneli T V kanalından bir çağrı yapıram. Bizim bütün muvazzaflarımıza, bütün devlet mamurlarına bu fetranı ellerinden gidertmesinler. altı ay kıdem var. Bazı yüz elli bin al, bazı iki yüz elli bin al, başvuru yapsınlar. Bunlar kimleri şümledir? Kimleri kapsırı? bin dokuz yüz yetmiş doğumu olan yetmiş baştır, yetmiş bir, yetmiş iki ta iki bin altıya kadar. Onun için aziz milletim, bizim istediğimiz beş bin, altı bin tane bu on bir binden bizden olsun. Başvuru yapın. Her yerde başvuru yapabilirsiniz. Rabıt var. O rabıtı da isterseniz gelin biz verek size başvuru yapın. Eğer başvuru edebilmirseniz yaparsınız, gelin Irak Türkmen Cephesi'nin seçim dairesinde biz başvuru yaparız. Yeter ki başvuru yapsın. Bu da öğretmenlerimizi kapsar, mühendislerimizi kapsar, doktora şahadası olanları kapsar, masterları olan kapsar, bakaloryosu olanı kapsar, enstitü ma'hat şahadası olanı kapsar, i'dadiye şahadası olanı kapsar. Yeter ki devlette mamur olsunlar, devlette çalışırlar.